İyi akşamlar. Bugün yine çok güzel bir konuyla geldik. Konu başlığımız şok olmaya hazır ol. Yani bugünkü konu başlığımız gerçekten şok olmaya hazır ol. Koç, Yengeç, Terazi, Oğlak, Aslan, Akrep ve Boğa burçları ne gibi konuda şok olacaklar ve onları bekleyen konulardaki bu şok olacak gelişmeler ne? Hadi bir onlara bakalım. Şimdi öncelikle şöyle bir şeye şok olacaksınız. Birincisi gerçekten ciddi anlamda konduramayacağınız insanlardan yediğiniz darbeler sizi şok edecek. Şimdi biliyorum şey diyeceksiniz, yo ben artık herkese her şeyi konduruyorum onun için hiç şaşırmayacağım diyeceksiniz ama gerçekten insan yine de biraz da olsa şaşırıyor. Onun için sen de hiç ummadığın insanlardan, hiç konduramayacağın insanlardan darbe yemeye hazırlıklı ol. Bir de senin sırlarını ifşalamaya kalkacak. Yani bildiği şeyleri sağda solda anlatıp senin özel olarak paylaştığın yerden seni vurmaya kalkacak, haberin olsun. Yani hiç deme. Hiç deme. Bu şeyi bu nereden öğrendi? Bunu bir tek bu biliyordu dediğin yerlerden <laughs> vurulacaksın. Hazırlıklı ol. Şok üstüne şoklar var yani. Onun dışında baktığımda şöyle bir şok da var aslında. Birincisi hem böyle olay, sıkıntılı bir olay yaşayıp arkasından da gerçekten ciddi anlamda hem kiminle mal olduğunu öğrenip hem de tertemiz, iyice hiç sıkıntı barındırmayan bir sayfa açacaksın. Yani gerçekten ciddi anlamda biraz sıkıntıyla boğuştuktan sonra, çünkü var yani o sıkıntılar gelecek, yani o tartışmalar, o münakaşalar olacak. Onlarla boğuştuktan sonra güzel bir rahatlama dönemine girip kendi hayatında yeni bir sayfa açacaksın. Özellikle evli olanlardan bahsetmek istiyorum. Yuvanıza fitne fücur sokmak isteyenler ya da evliliğinde gözü olanlar, senin evliliğine zarar vermek isteyenler, bunlardan bir kurtuluyorsun. Gerçekten ciddi anlamda bir de evliliğindeki partner o kadar çok sıkıntılı anlar, süreçler, olaylar ya da durumlar yaşatıyor ki sana. Psikolojin bundan kaynaklı olarak baktığımda alt üst olmuş evliliğinde, ama evliliğinden yana müjdeli olaylar var. Bir de evliliğinde partnerinin ailesiyle alakalı yaşadığın sorunlar biraz aza düşmeye başlayacak. Çünkü partnerin gerçekten ciddi anlamda senin kafasına vura vura göremediklerini, hani kafasına vura vura gösteremediklerini kendi görmeye başlayacak ve şu lafı duyacaksın. Haklıymışsın sen falan. Bu seni biraz içine huzursuz serpecek. Merak etme, evliliğinde toparlanma var. Ayrı olanlarda ise şok olaylar şöyle. Şimdi bu ayrı olanlar çok üstten konuşuyor. Yok dönmeyeceğim, yok yapmayacağım, yok etmeyeceğim, yok öyle, yok böyle. Öyle bir dünya yok. Bakıldığında en büyük şok olacak gelişme zaten burada. Çünkü o kadar sıkıntıları yaşadıktan sonra, çevremizden darbeler aldıktan sonra, kimin iyi, kimin kötü olduğunu öğrendikten sonra üzerine bizim Ex partner gerçekten ciddi anlamda sanki darbe yediğimizi öğrenmiş gibi bize bir adım atacak. Ve bu adım seni çok şaşırtacak ve gerçekten ciddi anlamda şu. Ulan ben o kadar <laughs> normal bir haldeydim, sen yoktun. Şimdi düştüm, sen mi çıktın? Aslında evet. Gerçekten biraz böyle kendini yalnız hissetmek istediğinde ya da yalnız kalmak istediğinde bir anda o çıka gelip o bazı çabalar sarf edecek senin için. İşte en büyük şok gelişmeler bu. Diğer hayatımızda bu aralar yaşayacağımız şoklardan biri iş yeri ortamı. Ya iş yeri ortamında bir türlü istediğimiz hem yükselme olsun hem zam olsun alamadık. Kafa zaten allak bullak, bırakayım mı bırakmayayım mı, kalayım mı kalmayayım mı döngüsünü yaşamaktan iş yerinde ya da bu iş yerinde beklenen hani sonuç ne olacak benim hayatım diye düşünmekten delirdik. İş yeriyle alakalı şok olacağımız bir gelişme şöyle bir şey olacak. İş yerinde kalabalık çalışanlar için söylüyorum, küçülmeye gitme durumu ya da ani insanların çıkması, senin güzel haber almakla alakalı bir durumun olabilir. Ama baktığımda iş yerinde yeniliğe gitmekle alakalı bir durum var. Şubat ayı sürecinde özellikle yeniliğe gidilecek. Bazı yani şok olacağım, bu asla çıkmaz dediğin insanlara çıktığını duyacaksın. Ya da bu asla bunu bana vermez dediklerini öğreneceksin. Bunlar seni şaşıracak. İş yerinde diyor yenilik süreçleriyle alakalı yenilenme politikasına hazırlıklı ol. Şubat ayında bazı konularda yenilenme var. Ama senin için iş yerinde müjdeli, mucizevi haberler olacak. Sadece şok gelişmeler. Gidenlere şaşıracaksın, yeni sürece şaşıracaksın, yeni kurallara şaşıracaksın. Biraz şaşıracağın süreçler var. En önemli şok olacağın konu ise sen kendin olacaksın. Çünkü asla yapamam, edemem dediğin her şeyi bu aralar kendini yaparken göreceksin. Ya ben bunu yapmam, imkansız dediğin şeyleri gerçekten bu aralar kendini yaparken bulacaksın. Ne oluyor bana, bir şey oluyor falan filan diyeceksin. Aslında hayatında o kadar çok yenilik istiyorsun ki ya da güzel mucizevi şeyler olsun istiyorsun ki o mucizevi şeyler hayatına sunulmaya başlayacak. Sen mutlu olacaksın. Tekrar dediğim gibi bazı ilişkilerde, ayrı olduğumuz ilişkilerde bazı müjdeler var. Yani bu hem büyük şok olacağımız gelişmeler, çünkü bu yapmaz etmez dediğimiz yerden gelen mucizeler bizi şaşırtacak. Buna çok mükemmel derecede sevineceğiz. Bir de bunu da söylemek istiyorum. Uzun zamandır benim bir ilişkim yok. Ben ne yapayım ne edeyim olmuyor. Benim ilişki hayatım olmuyor diyen insanlardaki en büyük şok gelişme ise yine böyle Şubat ayının sonlarına doğru ilişki hayatlarında bazı gerçekten ciddi anlamda hayatımın aşkını buldum diyeceği sevinçleri yaşayacaklar. Haberin olsun. Böyle bir müjdeli haberler olacak. Ama dediğim gibi etrafındaki insanları öyle bir eleyeceksin, öyle bir elekten geçireceksin ki sen kendini toparlayıp güçleneceksin.
Ve çok güzel bir hayat kurup o küçük dünyanda eğleneceksin. O deli dolu dönemlerin hepsi bitti. Gerçekten o küçük dünyanda çok güzel eğlenip çok güzel toparlanacaksın. Şok olmaya hazırlıklı ol. Şubat ayı imkansızlıklar olarak gördüğün aylar olacak. Şubat ayında diyeceksin ki bu imkansız, asla olmaz dediğin şeyleri Şubat ayında olur olarak göreceksin ve hem şaşıracaksın hem sevineceksin. Hem de tabii ki de uzun sürekli ilişkilerinde, arkadaşlıklarında yediğin darbeler senin biraz modunu düşürecek. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.